Kim ayarlarınla oynadı bakayım senin? Hı? İhsan mı? Asena. Karşısındakini sinir etmek en iyi bildiği iştir.
Boş ver İdil. Kimse kim işte.
Babana ve Asena'ya karşı bir türlü sakin kalmayı öğretemedim sana.
Boş versen babamı da Asena'yı da.
Burak?
Merhaba.
Merhaba mı? Senin ne işin var burada?
Benim burada işim... Yani aslında sen Serra burada mı yaşıyorsun?
Evet, burada yaşıyorum. Da asıl soru bu değil. Senin ne işin var burada?
Ben aslında tam sokaktan böyle bir geçiyordum.
Bir de konuşabilse anlatacak ama... Ya ben tam işe gidecekken bir baktım bu. Ya şaşkın sepelek sizin apartmanın önünde duruyor. Ne iş deyince seni sormaz mı? Ya ben de aldım buraya getirdim ya. Önce evin burası deyince inanmadı. Yanlışım vardır dedi ama.
Doğruymuş. Yani benim aslında bu yakınlarda bir randevum vardı.
Bu yakınlarda.
Bu yakınlarda. Ben o randevuya gelirken işte arabayla geçiyordum. Ondan sonra bir baktım.
<laughs> Bütün popüler mekanlar buradadır değil mi Serra? Yani bütün sosyete buradan sorulur zaten.
Nazlım. Daha fazla uzatma istersen.
Ama yani...
Tamam. Hadi sen işe geç kalmıyor musun hem?
Ayar vermeden de duramaz pabucumun kenarı.
Serracığım, arkadaşın kapıda kaldı. İçeri davet etmeyecek misin?
Yok, ben hiç size rahatsızlık vermeyeyim.
Olur mu canım? Buraya kadar gelmişsiniz. Hadi Serracığım.
İyi hadi geç.
İşe geç kalacakmışım, yok bilmem ne. Salak şey kendini bir sanıyor. Sanki kendisi holdingde çalışıyor ya. Aptal şey ya.
Hop!
Of, sen miydin?
Ne o kız? Bu arı tüten düdüklü tencere gibi yürüyorsun yolda ha?
Boş ver.
Öt hadi öt, iyice hararet yapmadan. Kim kızdırdı seni?
Serra hanımefendi.
Serra mı? Hayırdır yavrum, ne alaka Serra?
Ha, sinir şey, kendini sanıyor. Ya kapı ağzına günlük ayırını verip evden kovdu resmen beni ya.
Ya kesin bir alt yemişsindir sen ya.
Ya sen de bilip bilmeden konuşma Barbar. Ne hindir o Serra karısı, yere bakan yürek yakandır. Maymun eder 2 dakikada insanı.
Diyorsun.
Okulda fingirdeştiği çocuk kapılara dayandı az önce ya, ne haber?
Yok devenin nalı.
Ya gözüm aksın yalanın var ise. Artık aralarında ne geçtiyse. Al bak, afilli arabası da kapıda. Belli paralı tip. Ya anne kız kaçırırlar mı tabii, apar topar oğlanı ev aldılar ama.
Oha lan oha. Bak sen. Ne yani şimdi bu herif Serraların evinde öyle mi ha?
Evet de sana ne oluyor Barbar? Ya ben ne anlatıyorum, sen neye takılıyorsun?
Elin oğlunu evine almak ne demek lan? Ha?
Allah Allah, ne oldu, zoruna mı gitti? Hayırdır? Mahallenin namus bekçisi olduğunda haberimiz mi yok? Manyak mıdır nedir ya? Delilere zam gelmiş, o da bize rast gelmiş. Bir yandan Serra, bir yandan Barbar.
Barbaros! Barbaros!
Bir meraklı aşımız eksikti, o da geldi, tam oldu. Ha? Buyur abla.
Yan tarafa gelen oğlan kimmiş?
Mahalle girişinde kimlik kontrolünden kaçmış Ayta. Ben de bilmiyorum.
Ha? Anlamadım.
Ya neyi anlamadın ya? Ben de bilmiyorum işte. Misafir falandır herhalde, ne olacak?
Misafir olmaz. Sevmez onlar misafir falan.
Maşallah Ayşe abla senden de kaçmıyor be.
Kızın yavuklusu falan olmasın? Sormadın mı Nazlı'ma kimmiş diye? Görüşüyordunuz ya demin.
Ha sordum, söyledi. Müteahhitmiş. Yan tarafı yıkıp AVM yapacaklarmış.
Sahi mi lan Barbar? Onların yetmez arazisi, bizimkini de alsınlar.
Ya bir gidişine Ayşe abla gözünü seveyim, ne diyorsun ya? Maşallah köpek balığı gibisin ya. Yemi görünce var ya hemen atlıyorsun üstüne. Ya gir içeri hadi, boş yapma gözünü seveyim ya.
Aman size de bir şey sorulmuyor be.